Şimdi bu türbanlı bir kızı bunlar tuttular, tecavüz ettiler. Sonra tecavüz ettikten sonra bunlar benzin döktüler. Üstüne kadınlı erkekli işediler. Bunları inanamadım yani. Direnişçi değil bunlar. Bunlar yamyam. İşedikleri şeyi bir de yediler. Mındar oldu o. Camide grup seks yaptılar ama hep erkek. Hep erkek grup seks. Güldüğüme bakmayın. Sinirlerim çok bozuk.
Camide ne yaptılar?
İşemeli sıçmalı. Ruh çağırıp onunla da grup seks yaptılar. Bunlar çok kötü insanlar bunlar. Direnişçi değil bunlar. Çapulcu bile değil. Çapulcunun bir haysiyeti olur. Bunlar kadınlı erkekli işiyorlar böyle. Moralim çok bozuk yani. O görüntüden sonra ben çok kötü oldum. Gülüyorum. Hep gülüyorum.
Psikolojiniz nasıl?
Gülmeli. Bundan sonra bütün psikolojim meli malı eki alıyor. Gülmeli, ağlamalı.
<laughs>
Sıçmalı, işemeli. Kadınlı erkekli ama. Gözümün önünden gitmiyor yani. Hatırlamıyorum da ya. Bilmiyorum. Fışkiyeyle bile grup seks yaptılar. Belediyenin önündeki fışkiyeyle. Hep bunlar fuhuş. Fuhuş bunlar. Cima yapıyor bunlar. Cima yapıyor. Hep fuhuş bunlar, fuhuş. Polis öyle bir şey yapmıyor polis.
Ne yapıyor polis?
Polis fuhuş yapmıyor. Moralim gerçekten çok bozuk. Daha fazla konuşamayacağım.
Teşekkür ederiz.